Ne oluyor ya?
Benim biraz sinirlerim bozuldu da şeye. Zehra koş kapıya bak. Affedersin.
Tamam tamam bir şey yok.
Hoş geldin Şükran.
Hoş geldin abla.
Hoş bulduk.
Gel.
Hoş bulduk oğlum.
Gel otursana. İyi misin?
Kusura bakma Suna, ne olursun. Bu saat bulunduğundan beri ben bu kızı tutamıyorum. İyice bir tuhaflaştı. Sana yemin ediyorum benim hiçbir şeyden haberim yok. Öyle olsa izin verir miydim hiç böyle gidip şikayet etmesine?
Böyle bir durumda kusura bakılır mı Şükran? Filiz de benim kızım. O da haklı. Bilemedi ne yapacağını. Şaşırdı yavrum.
Sabah beri ağlıyor zaten. Ben çok korkuyorum bir şey olacak diye.
Korkma. Korkma. Allah'ın izniyle. Ben yanınızdayım. Hem bak Bekir de çıkacak.
Allah razı olsun senden. Ben senden bir şey daha isteyeceğim. Yarın Bekir'in mahkemesi var ya. Benimle gelir misin?
Ben mi?
Ben orada bir başıma Bekir'e mi üzüleyim, bu Filiz'ime mukayyet olayım, kendi canıma mı yanayım bilemedim ne olur. Ha?
Olur. Olur. Tabii gelirim.
Çok sağ ol.
Sen mahkemeye gelmiyor musun kızım?
O pisliğin yüzünü görmek istemiyorum. Kimsenin yüzünü görmek istemiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Sizin olmadığınız her yere.
Yağmur. Yağmur!
Ne var?
Konuşmamız gerek.
Konuşacak bir şey yok.
Hayır var. Lütfen geçer misin şuraya? Otur konuşalım.
İçimden bir ses bu kızın beni görünce cinlerinin tepesine çıktığını söylüyor. Dikenlerini çıkarıyor kirpi gibi. Öyle mi? Öyleyse söyle, bunu bilmeye hakkım var benim. Öyle mi? Bak ben seni anlıyorum. Bir babayı kaybetmek, hem de bu şekilde kaybetmek büyük bir travma. İnsan kendi olmaktan çıkar, başka bir şeye dönüşür. Ama neden Yağmur? Niçin oklar hep bana? Okların niye hep benim üstüme? Neden? Beni anlıyorsun değil mi? Bu başımıza gelen çok kötü. Çok kötü bir hikaye. Ama bu kötü hikayenin kötü adamı